Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Oyunu kullanan Muharrem İnce'den son dakika açıklama. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, eşi Ülkü İnce ile Yaşamkent Mahallesi'ndeki Şener Çakmak Anadolu Lisesi dört bin altı yüz on yedi numaralı sandıkta oyunu kullandı. Oyunu kullanan Muharrem İnce'nin açıklamalarından öne çıkan başlıklar şöyle. Kaset komplosu var diye yazıyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz. Ortada bir iftira var, ortada bir montaj var. O dekontlar gerçek değil. Almışlar porno sitelerinden benim kafamı yapıştırmışlar. Bunu emniyet açıkladı. Bunlar sahte dedi. Sizin de başınıza gelebilir bunlar. Görüntüleri izlemediniz mi? Görüntüler İsrailli bir porno sitesinden alınmamış mı? Bunu düzeltmenizi istiyorum. Haysiyetimle, şerefimle oynamayın. on yedi kişi gözaltında. Arkasında terör örgütü var. Kendimi, onurumu, şerefimi Türk devletine emanet ettim ben. Sırf siyasi gerekçelerle beni yıpratmak için eski arkadaşlarım dahil hepsini tek tek avukatlarım şu anda tarıyorlar. Kim bunları yaydıysa hepsine dava açacağım diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.